Arkadaşlar merhaba. Bu derste yine Orhan'la birlikteyiz. Bu derste ben sizlere şu bilgiyi de vermek istiyorum. Bir taraftan Orhan'a da bu bilgiyi aktarmış olacağız. Vites ve vites aralıkları, hangi hızda hangi vitesi kullanmalıyız, bunun bilgisini kullanacağız. Birinci vites arkadaşlar kalkış vitesidir. Tabii birazcık da bu motor gücüne de bağlı değişebiliyor. Mesela 1.5 dizel bir araçta birinci vitesle 20 km hıza kadar çıkıp bu hızdan sonra ikinci vitesi alarak aracın motorunu hem dinlendirmiş oluyoruz, fazla bağırmasını da önleyebiliyoruz bu şekilde. Çünkü biri 0 ile 20 arasında kullanacağız. 20'yi geçtikten sonra ikinci vitese geçiyoruz arkadaşlar. Bu viteste yaklaşık olarak 40 km hıza kadar kullanabiliriz. Daha sonrasında eğer 40 üzerine çıkmak istiyorsak yeniden vites artırmalı ve üçüncü vitesi kullanmalıyız. Yani viteslerimizi 20 kat 20 kat olarak yükseltebiliriz. Bir yönden şöyle de yapabiliriz. Bizler tabii ki daha çok böyle araç kullanmayı artırdıkça pratikleştireceğiz bu olayı kendi kendimize. Daha sonra hıza değil motor sesiyle birlikte vites artırmaya başlayacağız. Tabii bunların olması için de belli bir süreç gerekiyor. Nedir? Kullana kullana artık kulak aşina oluyor. Motor sesini dinlemeye başlıyor. Motorun zaten kendisinin vites artırılması gerektiğini söylediğini anlamaya başlıyoruz. Bunlar dediğim gibi kullana kullana oturan bir pratiklik kazanan bir bilgidir. Daha sonra şunu söyleyebilirim. Mesela vitesleri artırmak zaten basit dediğim gibi. Hani ilk başlarda birazcık hıza bakarak daha sonra da aracın motor gücü, motor sesiyle birlikte ne yapıyoruz? Vitesi değiştirmemiz gerektiğini, yani artırmamız gerektiğini anlayabiliyoruz. Fakat küçültmek gerekli birazcık yeni öğrenen arkadaşlarımız ne zaman küçültecek bunu pek hemen kavrayamıyorlar. Şu şekilde izah edebilirim. Mesela ikinci vitesle gidiyorsunuz. İkinci vites neydi? 20'nin üstünde değil mi kullandığımız bir vites? Peki. Şimdi ikinci vitese 20'nin üstünde gidiyoruz arkadaşlar. Hızımız kalkıştaki hıza kadar düştüğünü düşünün. Yani 20'nin altı değil mi? Sıfırdan başlıyoruz ya kalkmaya. 20'nin altına düştüğü zaman eğer ki vitesi küçültmezsek ikinci vites hızı da neydi? 20'nin üstü. O vitesi araç kabul etmeyecektir. Yani önce bir sendeleyecektir araba, böyle ileri geri bir hareket yapacaktır. Eğer ki öyle bir durumda debriyajımıza seri bir şekilde Basıp 1'e almazsak aracımız o an hatta stop bile edebilecektir. Artı başka nasıl anlayabiliriz? Başka bir yol da söyleyebilirim size. Yine aynı şekilde mesela ikinci viteste gidiyorsunuz, örnek veriyorum. 20 kilometrenin üstündesiniz tabii ki. Yoğun bir trafiğe geldiniz. Ne yaptık? Yoğun bir trafik olduğu için fren kullanarak aracın hızını düşürdünüz. Ve yeniden freni bırakıp gaz basıyorsunuz. Fakat araba gitmekte zorlanıyor. Tam tersine şöyle bir sirkeleme meydana geliyorsa yine aynı şekilde ne yapmalıyız? Debriyajımıza seri çabuk bir şekilde basıp yeniden aracı birinci vitese küçültmeliyiz arkadaşlar. Eğer ki bu işlemler sırasında debriyaja basmakta geç kalırsak aracımız mutlaka stop edecektir. Bu şekilde de yararlanabilirsiniz. Bir yöntem dediğim gibi eğer ki yine hani o sirkelemeyi hissedemiyorsanız kilometreden de takip ederek de ilk başlarda tabii ki bu şekilde de küçültebilirsiniz. Mesela ne dedik? Birinci vitesi 0 ile 20 arası kullanacağız. 2 ile hareket halindesiniz. Nedir? İşte 40 ile gidiyorsunuz. Fren kullandınız. Yavaşladınız. Yavaşladığınızı hissettikten sonra ne yapabilirsiniz? Anlık ama anlıktır bu. Göz ucuyla ne yapabilirsiniz mesela? Kilometreye bakarak 20'nin altında düştüyse araç, aracımızın vitesini birinci vitese düşürerek de yeniden yola devam ettirebilirsiniz. Vites aralıkları böyle dediğim gibi. Peki zamandan önce vites değiştirmezsek, küçültmezsek veya artırmazsak ne olur? Örnek veriyorum. Birinci vites 0 ile 20 arası. Yine tekrarlıyorum. Birinci viteste eğer 20 kilometreye geçip 30 kilometreye yükselirsek, işte daha fazla basarsak zaten araç gidemeyecektir. Sadece yapacağı şu: motor fazla gürültülü bir şekilde ses çıkaracaktır. Bir. İkincisi de fazla yakıt tasarrufunda bulunur. Ve aracın motoru da zarar görür tabii ki. O yüzden ne yapacağız? Motorun bağırma sesini duyduktan sonra arkadaşlar vitesi mutlaka ki yükseltmeliyiz. Peki küçültmezsek ne olur demiştik. Küçültmezsek de eğer ki devrinden küçük, şimdi tutun ki 3. viteste gidiyorsunuz. Aracın hızını 25-30 kilometreye kadar düşürdünüz ve hala devam etmeye çalışıyorsunuz. Edemez arkadaşlar. Araç o vitesi kabul etmeyip araba şöyle dediğim gibi sendelemeye başlayacaktır. Ve daha da geç kalırsak bu sefer de hareket halinde olan bir araç akışkan bir trafikte stop edecektir. O yüzden her zaman doğru hızda doğru vitesi kullanmanız daha emniyetli olacaktır sizin için. Buradan sol tarafa doğru dönelim göbekten.
Sola.
Evet, göbekten dönüş yapacağız.
Arkadaşlar bir de şu yanılgıya düşüyoruz bizler. Mesela yokuş aşağıya olan bir trafikte, hani yoğun bir trafikte. Hani şunu yapıyoruz, ne yapıyoruz mesela? Debriyaja tam basılı, çünkü araba çok ağır ağır hareket ettiği için. Debriyaja tam basılı, fren kontrolüyle indiğimiz yollarda bazen şu hataya düşebiliyoruz. Önümüz açıldıktan sonra ayağımızı debriyajdan kaldırmayı unutup aracın hızlanmasını sağlıyoruz. Halbuki bilmeden yaptığımız bir olay bu. Araç hızlandıktan sonra, yani örnek veriyorum, debriyaja basılı ne oluyor? Araç boş bırakılmış oluyor. Hızı kendi kendine artıyor. Örnek veriyorum 30 ve 30'un üzerine çıkmış mesela. Orada aracın vitesi 1 olup debriyajı çok çeviriyorsun yalnız direksiyonu. Bak çok fazla aşırı çeviriyorsun. Ne oluyor bu sefer? Kaldırıma doğru çıkabiliriz. Ona dikkat etmeliyiz. 30 km hıza çıkarmışız diyelim ki yokuş aşağıya olan aracı. Vites 1'de debriyajı bırakırsak ne olacak? Araç kompresör, yani motor freni dediğimiz olay yapacak. Yani daha açıklayıcı olmak gerekirse de şunu yapacaktır. Kendini birinci vites hızına çekecektir araba. Bu da bir kazaya sebep bile olabilir arkadaşlar. Sizler o yüzden böyle bir şey gerçekleştirirseniz şuna mutlaka dikkat edin. Kilometrenize göz ucuyla, anlıktır bu. Bir bakın, örnek veriyorum, debriyaja basılı yokuş aşağı gidiyorsunuz değil mi? Araba hızı arttı. Göz ucunuza bir bakın. Diyelim ki 40'a kadar çıkmış araba, örnek veriyorum. 3. vitesi alabilirsiniz veya 25-30'lara çıktıysa 2'ye alabilirsiniz. Yani yeniden birinci viteste devam etmeye çalışmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Size bazı bilgiler anlatırken de <laughs> Orhan birazcık <laughs> trafiğin de yoğunluğuyla birazcık da tabii sıcak da fazla arkadaşlar. <laughs> Birazcık ter döktü orada ama bunlar tabii bu işin cilvesidir. Öğrenirken her şeyle karşılaşabiliyoruz. Bir anda tabii ki usta şoför olamayız. Hatalar yapacağız ki hatamızı düzeltebilelim. Yoksa hata yapmazsak doğru olup olmadığını zaten bilemeyiz arkadaşlar. Şöyle birazcık klimayı açalım. <laughs> Orhan'a şöyle bir sıcak bastı. Evet. Orhan, yolu kontrol ederek şeridimizi bir değiştirelim. Son olarak bir daha tekrarlayayım arkadaşlar sizlere. Bakın birinci vitesi 0 ile 20 arasında kullanırız. Daha sonra 20'yi bulduktan sonra, yani 20'nin üzeri, tabii yola göre de bu değişiyor. Mesela düz yollarda 20'yi bulunca direkt 2'ye atabilirsiniz. Ama eğer ki yokuş çıkıyorsanız birinci viteste hemen 20 oldu diye vitesinizi artırmayın. Dik yokuş olduğu için fazla bir güç gerektirecektir. O yüzden 20'yi geçsin, daha sonra vitesinizi 2'ye alırsınız.
İşte ikinci vites gidiyorsunuz. Hızınız 40'a ulaştıysa zaten motor bağırmasına da eşittir bu. Denk gelir. 40 km hıza çıkan bir arabayı da 3. vitese alırsınız. İşte 3. vitese yol alıyorsunuz. Yol da açıksa aracın hızını biraz daha artırıp 60 ve üzerine çıktığı zaman 4 yapabiliriz. Bu şekilde viteslerimizi artırabiliriz arkadaşlar. Küçültme işlemi de aynı, hani nasıl ilerletiyorsak o şekilde tersine vites küçültebilirsiniz. Eğer orayı ben takip edemem diyorsanız, ki zaten aslında olması gereken o değildir, takip etmemek gerekir ama şunu yapabilirsiniz. Fren kullandınız, mantıken aracın hızı düşmüş zaten. Aynı viteste gidemez değil mi araç? Yani hız düştüyse vites de düşecek tabii. Ama kaç kilometre hızla düştüğümüzün önemi de var burada. Yani şimdi 40 ile giden bir arabayı birinci vitese direkt çekemeyiz. Direkt motor freni yapıp kendini araç 20 kilometrenin altına çekmeye çalışacaktır. Bu da arkadaşlar kaza bile meydana getirebilir. O yüzden bizler ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Algılar açık olacak. Kesinlikle stres, heyecan yapmayacağız. Heyecan olduğu noktada bütün bilgiler maalesef ki o an akla gelmiyor. Tamamıyla silinip gidiyor. Oysa ki biliyoruz. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ama nedir? Stres yapınca, heyecanlanınca o an hiç bilgi falan aklımıza gelmiyor arkadaşlar. Orhan da bugün birazcık terledi. Yoğun bir trafiğe girdik Orhan'la. Bayağı ne yapacağını biraz şaşırdı. Ama nedir? Dediğim gibi böyle böyle bu şekilde alışacağız arkadaşlar. Bazıları yorumlarda falan okuyorum. Yorumlarda şunu söylüyorlar. İşte trafiğe, işte acemileri trafiğe niye sokuyorsunuz? Bence çok yanlış yaptınız. Acemi direkt trafiğe sokulmaz gibi bazı yorumlar da oluyor. Arkadaşlar
Arkadaşlar, pardon lafınızı kestim.
buyur Orhan, estağfurullah.
Yani emin olun ki çok daha iyi, verimli bir elde tutulan bir değer elde ediyorsunuz trafiğe çıktığınız zaman, yoğun trafiğe çıktığınız zaman. Ya şu yollarda kullanmak artık benim için çok rahat. Trafiği gördüğüm için.
Evet. Ben şöyle söyleyeceğim. Bazı tabii bu yorumları yapan arkadaşlara da saygı duyuyorum. O hani kesinlikle kızmıyorum, etmiyorum. Yorumlara, eleştiriye zaten her zaman açığımdır. Ben şundan yanayım arkadaşlar. Hani boş bir yerde, hani çoğunluğu bu şekilde yapıyor sanırım. Boş bir alana gidip araç kullanmayı öğretiyorlar sanırım. Evet, onlar orada rahat araba kullanabilir ama şöyle de bir gerçek var. Ehliyetlerini alan arkadaşlar, yani o çerçeve altında araç kullanıp ehliyetlerini alan arkadaşlar trafiğe girdikleri an direkt bocalıyorlar arkadaşlar. Yani o sakinlik kesinlikle, çünkü hani görmemiş ki, trafik görmemiş.
Araç yoğunluğu görmemiş, boş bir yerde o şekilde alıştırılmış. Ama bizlerin burada yapmış olduğu eğitimde hem ne yapıyoruz? Yoğun trafiğe giriyoruz. Hem ne yapıyoruz? E5 trafiğini görüyor. Yani bu heyecanı, bu stresi bizlerin yanında tadıp atıyorlar. Ki en doğrusu da bu. Yani güvenli ellerde bu heyecanı tatmaları daha doğru. Çünkü yarın bir gün ehliyetlerini aldıkları zaman bir başına kalmamaları daha doğru. Bizim yanımızda bu heyecanı tadacaklar ki kendilerine daha da güvenecekler. Artı bildiğiniz normal sokak arası trafiği bile yapıyorum. Bildiğiniz, evet, mahalle aralarında dahi araç kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu şekilde öğreniriz biz bunu. Yani boş bir yerde kullanıp kullanıp hadi ehliyet sınavına gir, hadi hayırlı olsun değil. Çünkü yarın bir gün araç üstüne çıkacaklar. Her şeyden öncesi bu işin vebali çok fazla. Ben de bu vebali taşımak istemiyorum. Ben elimden geldiğince, vicdanım el verdikçe en iyisini öğretmeye çalışıyorum. Ki dünkü direksiyon sınavında da bu emeğimin karşılığını aldım ve bütün öğrencilerime çok teşekkür ediyorum buradan da. Hepsi alnın akıyla sınavlarını geçtiler. Beni çok gururlandırdılar. Onlara tekrardan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sen Orhancığım, son kez söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yani trafiğin yoğunluğuna kaptırdım kendimi, kusura bakmayın.
<laughs> Hoş.
Yani bu kadar ya. Erol Hoca efsanedir.
Yok. <laughs> Yok, daha efsane olamadım arkadaşlar.
Tüm öğrencileri geçiyor. Arkadaşlar daha ne olsun?
<laughs> Teşekkür. Diğer videolarda da söylediğim gibi arkadaşlar, hani bu ben değil, benlik bir olay değil kesinlikle. Bu doğru iletişimdir yani. Doğru iletişimi kuramadıktan sonra en iyi direksiyon hocası da olsa, en iyi öğrenci de olsa başarı çok zor elde edilir. Evet. Şu anda trafikteyiz. Bir taraftan Orhan'ın araç kullanmasını da izliyorum. Bir taraftan sizlere bazı bilgiler vermeye çalışıyorum. Umarım ki faydalı bilgiler olur arkadaşlar bunlar. Bugünlük söyleyeceğim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.